İmam Gazali, İslam düşüncesinde ilmin çok önemli bir yeri olduğunu vurgulayan alimlerden biridir. Ona göre, ilim sadece dünyevi bir değer değil, insanın ahiret hayatını da şekillendiren manevi bir hazinedir. İlim öğrenmek, insanı hem bu dünyada yüceltir hem de ahirette Allah'a yakınlaştırır. Kur'an-ı Kerim'de Zümer Suresinde şöyle buyurulmuştur: Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Zümer Suresi, 39. Bu ayet, ilmin Allah katında ne kadar değerli olduğunu gösterir. Gazali'ye göre, bilmekle bilmemek arasında büyük bir fark vardır; bilen insan doğruyu ve yanlışı ayırt edebilir ve hayatını bu bilgiye göre düzenleyebilir. Peygamber Efendimiz de şöyle buyurur: Kim ilim öğrenmek için bir yola girerse, Allah ona cennetin yolunu kolaylaştırır. Müslim, Zikir, 38. İmam Gazali, bu hadisi temel alarak, ilmin sadece bilgi biriktirmek değil, manevi bir yolculuğa çıkmak olduğunu söyler. İlim, insanı doğru yola yönlendirir ve Allah'a yaklaştırır. Bu yüzden Gazali, ilmi hayatın en önemli unsurlarından biri olarak görür ve her Müslümanın ilim öğrenmeye büyük önem vermesi gerektiğini söyler.